Merhaba değerli arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz malzememiz Y26 pala malzemeden yapılan 7x10 ölçülerinde fıçı kesim, uçları yumuşak bir tespih. Bu tespihimiz çift renk çalışıldı. Renkleri delik ucunda olacak şekilde çalışıldı. Diğer detaylara hemen bakıyoruz. Tespihimiz kısa tok imame çalışıldı. Tabi pala frenli çalışıldı arkadaşlar. Bundan sonra kalın delik çalışıldı. Şöyle çift rengimizi bir görün. Harika bir duruşu var. Tabii çift renklerimize ışık da vurabiliriz alttan böyle. Renklerini daha iyi görün diye. Evet, harika bir tespih. Malzememizin sertliği çok iyi arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim size. Malzemenin sertliği, dokunuşu çok iyi. Gerçekten edinilmesi gereken bir tespih. Malzememiz çok güzel. Sahibine hayırlı olsun diyelim. Şöyle kenara bırakalım arkadaşlar. Çok güzel bir tespih olmuş görsel olarak. Gerçekten albenisi var. Şöyle bırakıyorum. Biraz sonra ekranı büyüteceğim. Şimdi bir tane de cilasız bir tespihimiz var elimizde. Bu yine A24 pala malzemeden yapıldı. Bizim pala modelinin hassas işçiliği yapıldı. İmzamızda burada görüyorsunuz. Lale modelinin Lale modeliyle eski modelimizin birleşiminden ortaya çıkan bir model. Hatta burada mesela eski modelimiz var. Gösterebiliriz. Şöyle bakın. İkisinin birleşiminden ortaya çıkmış bir model. Tabii imame duranı da laleydi ama pala fren yapıldığı için onu gösteremiyoruz. İmamemizi gösterebiliriz. Ne çalışmışız? Kırık imame çalışmışız. Kalın delik çalışmışız. Düz ağız yumurta çalışmışız. 8,5'a 12 ölçülerinde cilasız tesbihimiz. Alt rengine bakabiliriz tabii ki. Gerçek rengi bu. Cilasız. Malzememiz harika. Sahibine hayırlı olsun diyelim. İyi günlerde kullansın. Çok güzel bir tespih arkadaşlar. Çok tatlı. Dediğim gibi bizim kendimize ait hassas işçiliğimiz arkadaşlar. Evet, şöyle bırakabiliriz.
Şimdi bir tane daha tespihim var. O da eski orange kıtır malzemeden yapıldı. Kaça kaç yapıldı arkadaşlar? Bakıyorum hemen. 8x12 ölçülerinde fıçı elimdeki tespih. Malzememiz kıtır, mikron derecede kabarcıklı. Küsen tarzı bir malzeme. İçinde ince ince damarları da var arkadaşlar. Şöyle tanıtayım size. Kırık imame yapmışız. Tabii ki kısa tok, kalın delik, fıçı kesim. Tespihimiz böyle. Mikron derecede kabarcıklar var. Çekildikçe bunlar pek gözükmüyor arkadaşlar. Çünkü cila doldurduğu için beyaz beyaz gözükmesinin sebebi o. Normalde biraz çekildiği zaman bunların hiçbiri kalmıyor. Malzememiz çok eski bir malzeme. Sertliği gerçekten iyi. Tabii ilk elime aldığımda, ilk atölyeden çıktığımda bu sertlik falan yoktu zaten. Şimdi aradan bir gün geçti sadece. Gerçekten çok sertleşmiş. Çekimi de çok iyi olacak arkadaşlar. Sahibine hayırlı olsun. Güzel mi güzel. 8-12 fıçı kesim bir tespih olmuş. Görseli de çok güzel. Hemen buraya bırakıyorum. Şimdi birazdan bunları büyütüp biraz daha yakından göstereceğim size. Son parçam yine eski orange kıtır malzemeden yapılma 11'e 14, 23'lü yapmak istediğimiz bir tespih. Ne hikmetse 21'li dizilmiş. İki tane de yanında <laughs> gönderilmiş. Yani bunları dizeceğiz, bunların üstüne 23'lü yapacağız yine. O başka mesele. 23'lü yapacağız. Abimize 23'lü olarak göndereceğiz. Tespih siparişi 23'lü gözüküyor. Şöyle bakalım şimdi. Kırık imame yapmışız. Kalın delik yapmışız. Mikron derecede kabarcıklı. Tespihimizin hissiyatına bir bakın arkadaşlar. Eski orange kıtır malzeme. Son parçaydı bu arada bu malzemenin, bu tonun son parçasıydı. Harika bir güzelliği var. Dokunuşu gerçekten çok güzel. Eskimiş malzemelerin ayrıca, gerçekten ayrıca bir güzelliği var. Onu bariz bir şekilde hissedebiliyoruz. Sahibine hayırlı olsun. Dediğimiz gibi kıtır, kabarcıklı, küsen tarzı eski bir malzeme. Şuralardaki damarları görüyor musunuz arkadaşlar? Beyaz beyaz damarlar. Bakın bunlar aralarda da var. Sahibine hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın. Yedeklerini de dizeceğiz üstüne. Şöyle biraz büyük şey yapayım arkadaşlar.
Güzel bir seri yine. Sahiplerine hayırlı olsun. İyi günlerde kullansınlar. Harika parçalar.